Gazın paası büünkü günä kurêr yirmi dokuz leydän zeedä, şafk ta paalandı yakın beş leyä kilovat için. Bu getirdi ona, ani çoyu insannar düşünerlär, nicä giirmää parayı. Çoyu taa ısıtmêêrlar kendi evlerindä da savaşêrlar taa az kullanmaa elektrik avadanlıklarını. İnsannar kablettilär gaz kvitanţiyalarını canavar ay için. Kimi insannar söleerlär, ani gaz için lääzım olacek ödemää bin leydän zeedä. Buna taa üç yüz ley eklener şafk için hem iki yüz ley su için. Çoyu yaşayannarda küçük pensiyaları, kalmêêr para en lääzımnı işlerä.
Очень оплачиваю. Сколько это пенсия у меня?
Pek çok ödeerim, ne kadar benim pensiyam.
Я плачу каждый день. Чем я могу жить?
Aalêêrım her gün, neylän yaşayım, sade ilaçlara harcêêrım, pek büük paalar.
Я только в лекарствах живу. Только лекарства. Сумасшедшие цены.
Получили, стояли в холод.
Kablettik kvitanţiyaları, suukta durduk.
И все равно есть, что платить.
Da genä var ne ödemää, pek zor, bilmeerim, nicä kıştan çıkacez.
Так что очень тяжело. Не знаю, как выйдем мы из зимы, дай бог, чтобы они жили наши дети.
Ver Allam ki onnar ölä yaşasınnar, nicä biz.
Мы еще не топим газом.
Taa yakmêêrız gazlan.
Сейчас начнем топить, потому что пока свет принесли прошлый месяц, я еще не включила ничего.
Çekedecez yakmaa, şafk için getirdilär. Ama taa bişey koymêêrız. Ama bilmeerim, iki binä nicä var nicä ödemää.
А вот с ноября уже посмотрим, даже не знаю, две тысячи лей, как можно заплатить, как?
Ну, пока смогу.
Taa ödeyebilirim. Olacek mı yardım? Kimsä yardım edecek mi? Bakacam yukarı, bekim yardım edeceklär.
Зарплата не позволяет, потому что приходится собирать, копить.
Kazanç param etmeer. Sıra geler yazın toplamaa para da ne topladık, savaşêrız kışın ödeşmää.
Все, что за лето накопили, вот сейчас стараемся за отопительный сезон оплачивать. Мы еще в октябре не топили, и восемьсот лей пришло.
Biz taa ısıtmêêrız, da sekiz yüz ley geldi. Yakarsa gelecek sayı yakın on bin. Aylık paramız da diil büük.
А если будем топить, то будет сумма десять тысяч почти. А зарплаты, к сожалению, не такие.
Komradın yaşayanı Valentina Arabacı söleer, ani sekiz kişi ailenin büceti kurêr yedi bin ley. Valentinada dört unuka, ama taa evi ısıtmêêrlar, savaşêrlar arttırmaa paraları. Şindi ödedi otuz bir kub gaz için yakın bin leyä.
Çocuğum dört uşakla biz de iki ihtiyar. На, на семь тысяч считается. Нужно? Я şimdi bin ley по газ. Свет неизвестно, не знаю. Почти двести лей вода.
İnsanların bir payı açıkladılar, ani bilmeerlär, nasıl yaşayaceklar bu kış yerlim şindi ödediynän hepsi koşulları pensiyadan kalmêêr para hiçbir şeycik almaa satın.
Yakmêêrım gaz, ne kadar только кушать, imää, hani bir çay yapêrım gazla, всё. Ödedim триста лей, üç yüz ley ödedim. За десять кубов пришел, триста лей платил за газ. Всё bitti, Peter. Şimdi neyle açayım, ben ta двенадцатого декабря пенсия. Neyle açayım şimdi? Gezeyim, dileneyim.
Ödedik.
Ne kadar? Çok mu?
Altı yüz, yedi yüz ruble.
Pensiyanıza göre çok mu?
Çok naş yapma. Şimdi kablettik de, şimdi ödedim de. Ya dolan ikimiz hep bir savaşırız, sıkıyoruz, olmasın çok.
Ödeyecäm где-то bir altı yüz de hepsini. Yetecek, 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 yetecek. Ama hep pensiyadan aç pensiya bin yedi yüz ley. Naşı, naşı yapma ona. Gene uşaklar vardı te uşaklar ne istedi. O sırada uşak olmadı ki.
Ne kadar öderiz? Bin liraydan öderiz.
Pensiya yok iki bin ley. Çıkmıyor iki bine. Nesu? Zor, no savaşırız. Yavaş yavaş. Deyni ekonomik etmeyip. No nereye gidecek bu ekonomiya? Hiç değil belli.
Nice söylerler büyük yaşta insanlar, onlarda bir umut devlet kompensatsiyalarına. Komünist hem sosyalist blokun deputatları verdiler parlamentte kanonu, ki insanlara kış zamanı borçlar için sündürmesinler gazı hem şafkı. Nice söyledi G R T kanalına P A S partiyasının deputatı, ilk okumayı kanon geçti, hem insanlar kabul edecekler kompensatsiyayı gaz hem şafk için.
Есть проект закона, он уже был голосован первым.
Kanon proyektini kablettik ilk okumakta, orada laf gider sade en fukara insanlar için hem çok uşaklı aileler için.
Там, конечно, речь идет о, о самых уязвимых населения, доходы, самые большие.
Taa bir kere söylerim, olacak kompensatsiyalar.
Что есть, это, это эффекция есть. Еще раз повторяю, будет компенсации.
Parlamentin deputatı İvanna Köksal Dialog в студии programmasında nışanıda, ani şüphelenir onun için nice insanlar bu kışı geçirecekler.
Мы все этой зимой замерзнем. Я даже боюсь думать о своих родителях, если бы не были мы рядом.
Biz hepsimiz bu kış üşüyeceğiz. Ben korkarım düşünmeye kendi anam hem babam için, olmaydık biz yanında.
Я боюсь думать о пенсионерке, которая одна живет, а их очень много.
Ben korkarım büyük yaşta insan için, angısı yalnız yaşar.
Дети, которых не смогут приехать, к сожалению, потому что глобальный кризис мировой, везде сложно.
Onlar pek çok, kimin uşakları gelemeyecekler aşırıdan zerä dünya krizisi. Ama Moldovada çoğu işleri var nicä kontrol altına alma, var nicä insannara inan vermää.
Но в Молдове некоторые вещи можно было регулировать и можно было а, людей обнадежить.
Kompensatsiyaları suuk zamanı için insannar kabledeceklär kıran ayında, Kasım ayı için. Zinaida Kanţer, Vlad Tavaçuk, Aleksey Gerçuk, G R T Haberler.